Merhaba, hoş geldiniz. Ee, konumuz olgunlaşmamış ebeveyn. Olgunlaşmamış ebeveyn nedir, kimdir? Ee, özellikleri neler, kişilik özellikleri neler? Peki olgunlaşmış kişi nasıl oluyor? Duygusal olgunlaşma nasıl gerçekleşiyor? Bunlara bakacağız. Ee, öncelikle olgunlaşmamış ebeveyn duygusal yakınlık kuramaz, derin duygular besleyemez çocuğuyla birlikte. Ee, ve o derin anlamlı duyguları besleyemediği için de e, derin bir bağ kuramamış olur. Onun duygularını rahatlıkla hissedemez, kendi duygularını çok net e, göremez, e, kendi duygularında derin e, farkında değildir. Peki olgunlaşmamış ebeveynde neler gözlemleriz? Neler yapar? yapar? Küçük şeylere aşırı tepki gösterdiğini görürüz. Yani şuradan şuraya niye bunu koydun diye çok ciddi e, sıkıntılı hareket edebilir. Empati kuramama ve duygusal farkındalık e, yoksunluğu içindedir. Duygusal farkında olup hem kendisinin hem karşındaki e, kişinin duygularının e, bunları ifade etmede de zayıflık görürüz, eksiklik görürüz. Farklı bireyler olduğunu, farklı bakış açıları olduğunu insanların kabul etmekte zorlanır. Farklı başı, bakış açılarına kapalıdır. E, zaten burada hani daha çok kendi fikirlerinde sabitlik görmüş oluruz. Ebeveynleri e, ni kendine sırdaş yapmayı da şöyle görüyoruz e, bu ebeveynlerin. E, çocuklarını aslında kendilerine sırdaş yapıyorlar fakat çocuğunun sırdaşı olmuyorlar. E, karşı tarafın duygularını da düşünmeden davranma şekillerini görüyoruz. Yani orada hani o üzgün ama o kendi işinde mesela o an sinirli ve sinirli hareket edebiliyor. Onun duygularını gözlemlemekten eksik kalıyor. E, ve onun düşünmeden davranabiliyor. Üzüldüğünüzde bir çocuk üzüldü diyelim, bunu geçiştirebilir ya da işte o an kendisi sinirlidir, sinirli yaklaşabilir. Yani sizin duygularınızı derinlemesine görmemesinde bir daha hani örneklendirmiş olduk. Hastalık anında da ilgi ve sıcaklığın az olduğunu görürüz bu ebeveynde. Yani burada bir ihtiyacı var, onun ihtiyaç anında kullanması gereken ilaçları var. Daha çok hani çocuğu bırakır, onun sorumluluğu onun gibi görüp kendisinin hayatındaki yaşam şekline odaklanır. Sohbetleri kendi alanında, ilgi alanında tutar. Bunlar ne olabilir? Mesela e, örnek veriyorum, bazı insanlar çok e, dini konuşmalar yapabiliyorlar değil mi? Böyle gözlemliyoruz. Hani bu ebeveyniniz olabilir, siz olabilirsiniz, eşiniz olabilir. Bakın bu özellikleri bu şekilde dinleyebilirsiniz hepsini.
Ee, örneği verelim. Mesela, e, işte hani namazdan çok bahseder, abdestten çok bahseder. Yani hep kendi ilgi alanıdır bunlar. Karşı tarafın hiç çok, e, yani ilgi alanında olmayan konulardır. Fakat sürekli bu konularda tutar konuları. Ee, anlaşmazlıklarda da aşırı savunmaya geçer. Diyelim siz ona dediniz ki ya bu konuda hani işte ben öyle düşünmüyorum, daha farklı düşünüyorum, işte şöyle yapsan daha iyi olur gibi söylediğiniz zaman aşırı savunmaya göre işte ben böyle düşünmüştüm aslında, burada ben bunu yapmıştım, hani bunda ne olabilir gibi ve bir hani ufak anlaşmazlık anında bile, e, fazla savunmayı gözlemleyebiliyoruz. Diyelim çocuğun başarısını görmezden gelme, örnek verelim. Yani hep böyle seksen beşin üzerinde yüksek notlar alıyor çocuk, sorumluluk sahibi, yani okulla alakalı görevlerini yerine getiriyor. Onur belgeleri alıyor ama bu çok normal görüyor yani ebeveyn. Bunu sıradan görüyor. Sanki yani bütün çocuklar hani bu şekilde gibi bunu bir takdir etme görmüyoruz. E, gerçeklerle fikrinin uyuşmaması olabilir. Yani evet, e, burada bir gerçek var fakat onun fikri farklı. Burada uyuşmuyor, e, o gerçekle. O, çünkü onun fikri önemli. Kendi fikri neyse o. Bir sorunda kendi rolüne bakmaz. Bir sorun yaşadınız. E, o sorunda tabii ki iki tarafın da rolü var, değil mi? E, biz yani düşünüyoruz ya şurada hani hata yaptım gibi mesela düşünebiliriz. E, maalesef olgunlaşmamış ebeveynde bunu göremeyiz. E, yeni fikirlere açık olmayıp da sabit fikirliler, fikirlilerdir. E, hani farklı bakış açılarına sahip olmadığını da konuşmuştuk. Bu da aynı şey. Yani orada onun fikri neyse o sabit. E, farklı fikirlere, yeni fikirlere de açık değil. Şimdi burada biz, e, bunları tikleyebildik mi, tikleyemedik mi bilmiyorum. Yani maddeleri saydığımızda hem kendimiz için olabilir, eşimiz için olabilir. E, bu ebe-, olgunlaşmamış ebeveyn özellikleri ya da kendi ebeveynlerimizde olabilir. Bunlara ayrı ayrı, e, tekrar videoyu dinleyerek tik koyup kimin gerçekten olgunlaşmamış olduğunu, e, daha iyi ortaya çıkartabiliriz. Peki biz duygusal olgunlaşmamayı, olgunlaşmamayı inceledik. Duygusal olgunluk nasıldır? Yani duygusal olgunluk nedir? Duygusal olgunlukta derin bağlar kurabildiğini görüyoruz bireyin. Nesnel, e, düşünebildiğini görüyoruz. Yani objektif bir şekilde sadece kendi bakış açısıyla değil, olayların, e, gidişatıyla alakalı, diğer kişilerin bakış açılarıyla alakalı daha farkındalık düzeyinin yüksek olduğunu görüyoruz ve analiz yapabiliyor, gerçekleri görebiliyor birey.
Ee, şimdi peki bunu maddeleştirelim, yani duygusal olgunluğu da maddeleştirelim. Bakalım ne kadar yine uyacağız, uymayacağız ya da ebeveynimiz uyacak, uymayacak bakalım. Burada kişi bağımsız kendi görevlerini yerine getirir. Yani başka birisine bağımlı olmadan o onun görevi ise onu yerine getirir. İstediğinin, e, peşinden koşarken başkalarını da bu konuda sömürmez. Yani kendi ayaklarının üstünde duran bireydir. Bu istediği bir şey varsa onu sorumluluğunu alır, yerine getirir. Başkalarını bu konuda sömürmüş olur. E, zaten kendi ayaklarının üstünde durduğu için bu da ayrı bir madde. Aile ilişkilerinden de ayrı tutmuş olur, e, kendi hayatını kurabilmeyi. E, diğer madde iyi gelişmiş bir benlik duygusuna, e, ve kimliğine sahiptir birey. E, burada hani benlik duygusunu da tabii, e, daha anlamlandırmak, yani derin duygularına bakabilmesi önemli bireyin. E, kendisinde iyi gelişmiş bir kimliğinin olması da önemli, e, bir duruşunun olması önemli. En yakın ilişkilerinde değerini bilir, değer verme vardır, e, karşı tarafa. İlişkide olduğu kişiye değer verdiğini görürüz. Empati, dürtü kontrolü ve duygu kontrolü becerilerine sahiptir birey. Burada bakın, e, duygularla alakalı yönetimi daha iyi eline alabildiğini görüyoruz duygusal olgunlukta. E, kendi duygularında dürüst davranma vardır. Bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü insan önce kendi duygularının farkındalığını yaşayarak kendi duygularına dürüst davranırsa, e, karşı tarafın da aynı şekilde yapabilir, değil mi? Karşı tarafın da duygularını o zaman daha iyi gözlemleyebilir ve ya evet bu şekilde düşünüyor diyerek o farklı onun duygularını da daha iyi anlamlandırabilir, kabul edebilir. Ee, diğer insanlarla da iyi geçindiğini görüyoruz. E, tabii ki duygusal, e, yönetimi iyi beceren bir insan, e, ilişkilerinde de daha iyi olabiliyor. Samimi paylaşımlardan zevk alır. Yani burada daha içten, e, daha kendini anlatan ilişkiler kurabilmeyi, e, görüyoruz ve bu, bunları etkinliğe çevirdiğinde de bundan da zevk alıyor, çekinmiyor, rahatsız olmuyor birey. Ee, bir problemde de diğer kişilerle iletişime geçiyor. Yani işte şöyle oldu, böyle oldu, hani şikayet etmek yerine, durumda sorun aramak yerine, sorunu büyütmek yerine, e, bu sorunla alakalı, bu problemle alakalı kişilerle iletişime geçerek problemi çözebiliyor birey. E, stres toleransının yüksek olduğunu görebiliyoruz. Yani stresle başa çıkabiliyor. Geleceği de öngörebilme vardır yine duygusal olgunlukta. Bakın bunlardan, bu maddelerden hangileri size uydu, hangileri ebeveyninize uydu. Yine bakabilirsiniz videoyu da tekrar dinleyerek yine dediğim gibi. Peki duygusal olgunlaşmamış bireyin kişilik özellikleri nelerdir? Bir de buna bakalım.
E, fikirleri sabittir. Yani bunu anladık değil mi zaten? Hani şuraya kadar anlattıklarımızdan. E, olgunlaşmadıysa fikirlerinde sabitlenme ve tek amaca odaklanmayı görebiliyoruz. Yani onun fikri o, orada bir amaç güdüyor kendine e, ve farklı yere açılamıyor. Hep tek pencereden gittiğini görüyoruz kişinin. E, stres toleransı düşük. E, en iyi hissettikleri şey yapıyorlar. Yani o anda ona kendisini ne iyi hissettiriyorsa onu yapıyor. Durumları da kendi tarafından değerlendiriyor. Yani öznel değerlendiriyor. Nesnel değerlendiremiyor maalesef. E, tarafsız analiz yapamıyor burada birey. E, farklılıklara da saygıları az. Bu da başka bir madde olarak söyleyelim. Ben merkezcidirler. Kendilerini derinlemesine dinlemiyorlar. E, fakat kendilerini ön planda tutuyorlar. Çünkü diğer madde ilgi odağı olmayı seviyorlar. E, rol değiştirme var bir de. Mesela hani ebeveynlik rolünü kendisi çok üstlenemiyor. E, olgunlaşmamış bir ebeveyn olduğu için bu rolü çocuğuna yükleyebiliyor. Yani çocuktan e, ebeveyn rolü bekleyerek çocuğuna davranmaya başlıyor birey. Empati becerilerinin düşük olduğunu gördük. Duygusal duyarsızlığı da bunun işin içine katabiliriz. Yani hani üzülüyor e, fakat orada duyarsız davranabiliyor. Ya sen üzülüyorsun, neye üzüldün, anlatabilir misin bana, paylaşmak ister misin gibi e, iletişime geçme yok duygularla alakalı. Hatta burada bir onda duyarsızlık görmüş oluyoruz. Karşı tarafın e, duygularına da odaklanamama görüyoruz, e, fark edememe görüyoruz. Zaten bireyin kendisinin de duygularını çok iyi fark edemediğini anladık değil mi buraya kadar? Şimdi e, biz kendimizin, eşimizin e, ve ebeveynlerimizin hangilerinin daha duygusal olgunlukta, hangilerinin daha duygusal olgunluk, olgunlaşmamada olduğunu görmüş olduk. E, izleyenlere teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve sorularınızı gönderinin altında paylaşabilirsiniz. Saygılar, sevgiler, hoşça kalın.